Luli.
Şirin ve tatlı tavşanın adı Peekaboo, sizinle oynamak için burada.
Peekaboo çok eğlenceli bir tavşandır. Bütün gün oyun oynar.
Kim kim oynamak ister Tavşan Peekaboo'yla birlikte?
Peekaboo. Bugün Tavşan Peekaboo anaokuluna gidecek. Hey, bu da kim? Aa, Fare Morty'ymiş. Merhaba Fare Morty. Fare Morty'nin ne çizdiğini görmek istiyorum. Fare Morty Tavşan Peekaboo'nun bir resmini çizdi. Ne kadar güzel. Dışarı çıkıp bahçede oynamak ister misiniz? Evet. Hadi saklambaç oynayalım. Fare Morty gözlerini kapatacak ve Tavşan Peekaboo da hemen saklanacak.
Tavşan Peekaboo nerede, nereye saklandı? Tavşan Peekaboo nerede, nereye saklandı? Orada mı?
Hayır.
Belki buradadır.
<laughs> Hayır.
Buranın altında mı? Yoksa üstünde mi? Şimdi o nerede? İşte Tavşan Peekaboo burada. Onu buldum sonunda. Oynamak ister misin? Oyna şarkıyla.
Fare Morty Tavşan Peekaboo'yu buldu. Çok başarılıydı. Evet Fare Morty, şimdi de saklanma sırası sende. Şimdi Fare Morty saklanacak ve Tavşan Peekaboo onu bulmaya çalışacak.
Tavşan Pikabu arkadaşını arıyor. Nerede acaba kimse bilmiyor. Görüyor musun? Onu bulabilir misin? Nereye saklanmış? Ve birden zıplar. Bakın, bakın, kimi buldu bakın.
Tavşan Pikabu, Fare Mordi'yi buldun. Aferin Tavşan Pikabu. Ve sana da aferin Fare Mordi. Biraz daha oynamak ister misiniz?
C.
C
C.
C.
Hoşça kal Fare Mordi. Sonra görüşürüz Tavşan Pikabu. Hoşça kalın çocuklar.
Şirin ve tatlı tavşanın adı Pikabu, sizinle oynamak için burada.
Pikabu çok eğlenceli bir tavşandır. Bütün gün oyun oynar.
Kim kim oynamak ister Tavşan Pikabu'yla birlikte?